Evet arkadaşlar, bahçemizdeki son ağaçlardan bahsetmek istiyorum. Bakın bu bir fındık ağacı. Geçen sene dikildi. Ve bu sene böyle bir görüntüsü var. Fındık ağacı yan yana üç tane diktim. Bu birincisi. Bakın bu ikincisi. İkinci fındık ağacı. Şöyle de çekelim. Evet. Ve bu da arkadaşlar üçüncüsü. Üçüncü fındık ağacı. Bakın bunun da böyle bir görüntüsü mevcut. Bu üçü umarım böyle yeşermişler zaten. Biraz daha büyüyüp fındık verirler mi vermezler mi? Onu zamanla göreceğiz. Arkadaşlar bunlar da nar ağacı. Bahçede iki tane nar ağacı var. Bakın. Şu an için pek bir yaşam belirtisi yok ama herhalde nar ağacı böyle bir özelliğe sahip. Sonradan yeşerecek. Çünkü bunlar bu sene değil geçen sene dikildi ve geçen sene bayağı böyle yeşerdiler, boyattılar. Bu defa da herhalde geç yeşereceklerdir arkadaşlar. Bakın. Burada başka ne ağacı var? Bakın burada bir tane böğürtlen veya ahududu var. Bu başka bir yerdeydi. Ben bunu da taşıdım. Bu sene taşıdım ve gördüğünüz gibi bakın buralardan buralardan yeşeren yerleri görüyorsunuz değil mi? Burayı tamamıyla tutmuş bu. Ve buradan bu şekilde arkadaşlar yeşeriyor. Böğürtlen veya ahududu ağacı. Bunun harici olarak burada başka. Bu arada bugün on altı Nisan arkadaşlar iki bin yirmi bir. Bakın burada bir tane ters tut ağacı var. Bunu da biz geçen sene diktik. Tüplü olarak alıp geçen sene diktik. Bunda bu da ters tut ağacı arkadaşlar bakın. Bakın bu da yeşeriyor. Görüyorsunuz değil mi? Canlı gözler mevcut. Her tarafında bakın bu şekilde canlı gözler mevcut. Tutmuş tamamıyla. Bakın burası bizim bahçe, yeşil. Tavuklar. Bunun harici olarak bakın burada yine bir tane bir tane kayısı ağacı var arkadaşlar. Ben bu kayısı veya zerdali, bu ağacı da ben yine taşıdım. Cevizli'deydi. Bu Cevizli'den taşıdım getirdim arkadaşlar. Ve bakın böyle bir görüntüsü mevcut.
Bakın arkadaşlar, bu da taşıyalı bir ay falan oldu herhalde. Bakın şöyle hmm, şöyle bakacak olursak bakın canlı gözler var. Tam olarak belli oluyor mu bilmiyorum ama canlı gözler mevcut. Bu da hemen yeşermek üzere arkadaşlar. Evet. Bakın bu da ikinci ters tut ağacımız. Bu da ikinci ters tut ağacımız ve bu da geçen sene dikildi diğeriyle birlikte. Bakın bunda da yine yeşil gözler var arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde yeşerecektir diye düşünüyoruz ki yeşerecek belli. Bu da tutmuş. Bu bizim şeftali ağacımız. Bu çok güzel bir ağaç oldu. Ve gördüğünüz gibi çiçekle dolu arkadaşlar. Her tarafı çiçekle dolu. Bayağı bir meyvesi de olacak. Bunu ben iki sene önce diktim. Ve böyle güzel bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bakın aşılı bir ağaç. Bunun harici olarak burada iki tane bakın ayva ağacı var arkadaşlar. Bunun birisini iki sene önce, birisini de geçen sene diktim. Bakın geçen sene diktiğim o. O da yeşeriyor. Bu da zaten gördüğünüz gibi canlı filizleri üstünde. Bu da yeşeriyor. Bu da aşılı bir aşılı bir ayva ağacı. Bakın büyüklüğü de fena sayılmaz. Evet, burada da yine şeftali ağacının güzelliği. Bu bir çam ağacı hemen yanında. Burada bir tane iğde ağacı var büyük. Yaklaşık beş sene falan vardır. beş altı senelik bir iğde ağacı. Bakın bunun harici olarak burada bir yeni dünya ağacı var. Tabii yeni dünya ağacı Afyon'da yetişmeyeceği için bunun pek şansı yok. Kiraz ağacı arkadaşlar. Daha önce videosunu yapmıştım. Bu da, bu da fişne ağacı arkadaşlar. Bakın bunu da ben iki sene önce diktim. Bu arkadaşlar buradan tamamen kırıldı bakın. Koyunlar kırdı bunu, böyle yan yattı. Sadece şu kabuğu tutuyordu. Ben düzelttim bunu. Bu şekilde bağladım. Geçen sene bakın kırılan yeri burası. Çok net zaten. Şuradan kırılmıştı. Bu şekilde bağladım. Ve bu ağaç bu şekilde yeşerdi gitti. Bakın şu, şurası vardı sadece. Şu dallar geçen sene oluştu. Şunların hepsi. Şu dalların hepsi ve şu an gördüğünüz gibi bakın çok sağlıklı. Yemyeşil hepsi.
Açılmış gözlerinin, bakın yemyeşil. Bakın yemyeşil açılmış. Eğer ağacınız tamamen kırılmamışsa, yani böyle tutan bir kabuk bile varsa bu şekilde düzlerseniz tutar arkadaşlar. Bakın canlı örneği burada. Ama tamamen kırılmışsa çok zor yani. Bayağı zor. Muhtemelen tutmayacaktır. Evet arkadaşlar, burada bitiyor. Başka ağaçlarımız kalmadı. Bakın burada yine bir tane çam ağacımız var.